Evet, herkese selamlar. Ee, yeni yıl, bugün bir Ocak iki bin yirmi altı. Yeni yıl, yeni kanal, yeni video. Bu sektördeki ilk videom olacak. Daha doğrusu genel olarak yani hayatımda çektiğim ilk video olacak. Bunu da, bu yeni videoyu da yeni yılın ilk gününde e, Alastor solo bir şekilde e, beceri setli bir şamanla nasıl kesilir, e, kendimce bildiğim doğrularla nasıl kestiğimi sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle tüm çarlarımızın zaten Alastor görevleri bitik olması lazım. Benim çarlarım şampiyon dört. Ee, çünkü ben aynı zamanda Balator'da döndüğüm için oraya şampiyon dört lazım. Ama siz sadece Alastor kesmek istiyorsanız ee, yani şampiyon bir olması ve Alastor görevlerinin bitik olması yeterli. İçeriye sekiz çarla giriyoruz. Bunu zaten artık hepiniz biliyorsunuz ama ben yine de çok kısa, çok hızlı bir şekilde üstünden geçmek istedim. Her çara üçer tane anahtar gerekli içeriye girebilmemiz için. Burada bir arkadaş daha setup'ını hazırlamış. Şimdi birazdan onlar da içeri girecekler. Ana çarınızla grup lideriyle birlikte içeriye kaydınızı oluşturuyorsunuz. Daha sonra e, içerideki işlemlerimize başlıyoruz. Şöyle bir bakalım, simyamız açık. Çarlarımız tamam. Bununla bakın kaydımızı aldık. İçeriye gir diyorum. Şimdi de yan çarlarla, e, yan çarlarımızla işlemlerimize teker teker onları da içeriye alıyorum. Dediğim gibi içeriye e, minimum dört çarla da girebilirsiniz ama kesim masrafından ötürü sekiz çarla girmek her zaman için e, ne kadar çok çarla girerseniz o kadar çok anahtar gerekli, ancak e, o kadar çok da sandık alıyorsunuz. Şimdi öncelikle siz bu tarafı görmüyorsunuz ama ben yan çarlarımın otomatik avlarını açıyorum. E, daha önce Alastor'da otomatik avlar, otomatik av içeride kesinlikle çalışmıyordu. Ancak son gelen güncellemelerle birlikte içeride otomatik av çalışmaya başladı. Bu da oldukça kesim konforu olarak bize çok inanılmaz bir rahatlık getirdi. Ee, şimdi çarların otomatik avlarını açtım. Ee, içeriye giriş bayağı bir masraflı olduğu için yine de her zaman bir double check yapıyorum. Açıp açmadığımı tekrar tekrar kontrol ediyorum. Evet, e, şamanımın, ejderha gücü şamanımın e, becerilerini de açıyorum. Burada içeride ilk etapta normal atımızla takılacağız. Buradan itibaren artık taktikleri ufak ufak size anlatmaya çalışacağım. Çok kısa bir e, item tanıtımı da bu videodan sonra yapmaya çalışacağım sizlere. Şimdi e, kendi ana çarımızın da otomatik avını açıyoruz. İksirler kısmını. Tekrar ben bir ne olur ne olmaz yan çarların otomatik avlarını kontrol edeyim.
Ee, evet, şimdi şu an son çara bakıyorum. Son çarım da hazır. Otomatik avlarını kontrol ettim. Ama her şeyimiz tamam. İksirlerimizi açtık. Üzerimizde okey cevherler. Ona dokunmaya çalış diyoruz metne gidip ve Alastor'u indiriyoruz aşağı. Bu andan itibaren üzerimizdeki anahtarlar azalmış oldu. Yani içeriye tıkladıktan az önce girdiğimiz yerde anahtarlarımız gitmiyor. Metne tıklayıp, e, metin, e, ona dokunmaya çalışa tıkladıktan sonra anahtarlar gidiyor. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Birazdan bir bildirim gelecek bize. Bakın otuz sekiz otuz yedinci saniyede bu bildirim geldi. Şimdi bu on saniyede bir alan atacak burası. Toplam on bir on iki tane alan atıyor. Bundan dolayı da yüz yirmi saniye yapar. Bakın şimdi attı yirmi sekizinci saniyede. Ee, şimdi bir on saniye sonra tekrar atacak. Ben mümkün olduğunca köşelerde bunları açıyorum. Şimdi bunun size mantığını, her şeyini anlatacağım. on saniyede bir alan atıyor ve ben bunu mümkün olduğunca köşelere kaçarak bu alanları, ee, en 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 köşelerde çıkartmaya çalışıyorum. Bir yandan otomatik avım. Okey, tamam, yaşamımız var. Otomatik avımızda. En köşelerde çıkartmaya çalışıyorum. Bakın tekrardan elli yedi. Hiç alanları saymıyorum. on bir tane mi on iki tane mi ne? Hiç ilgilenmiyorum orayla. Ee, bizim için dakika önemli. yirmi yedi otuz yedide bu alanları atmayı bitiriyor artık. Ee, her ölüşünüzde olabilir, ölebilirsiniz. Hiç tedirgin olmanıza gerek yok. İçeride nasıl olsa yarım saatlik bir süreniz var. Her, her öldüğünüzde bu yirmi yedi otuz yediden on saniye geri sayacaksınız. Mesela bir kere öldünüz, yirmi yedi yirmi yedi oluyor artık. otuz yedi değil, yirmi yedi yirmi yedide siz alan atmayı bitirecek. Aslında çok çok basit bir mantığı var. İçeride burayı böyle tutup tek tek saymanızı gerektirecek bir şey yok. Bu, bu kısımda tek tek aynı şu an gördüğünüz gibi bir o tarafta bir bu tarafta çıkartmaya çalışıyorum. En köşelerde çıkartmaya çalışıyorum. Bunun da mantığını birazdan Alastor'u keserken çok daha net biçimde anlayacaksınız. Burada tabii skill atıyor, bir şeyler yapıyor. Bizi, e, sinirleniyor. E, evet, üç tane alan, iki tane, üç tane alan kaldı. E, saniyeden kontrol ediyorum tabii ki. Az önce size de anlattım. Şimdi attı yine. Öldük. Şimdi orada bir ufak bir lag oldu. Ben de tam atabin skill atamadım. Şimdi bakın yirmi yedi otuz yedide normalde bitmesi lazımdı. Hemen kalkmıyorum ayağa olduğum yere atmasın diye. Şimdi tekrardan şey yaptım. Son alanımızı normalde bitip şu an slotları kesmeye başlamamız lazım. Ama bir tane alanı öldüğümüz için atmadı. İşte şu an bitti. Şimdi E, hemen kaykayıma biniyorum. Kaykay burada çok önemli. E, gerçekten kesiminizi acayip rahatlatıyor. Şimdi burada önemli bir noktalardan biri şu. iki dakika boyunca Alastor slot çıkartıyor. Daha sonrasında da çıkartıyor da yani kesim bitene kadar çıkartmaya başlıyor. Bu kesim tarzında slotları bitirmeye çalışmıyoruz. Bir bakalım. Ee, şimdi yirmi beş buçukuncu dakikaya kadar asıl önemli nokta bu. Slot değil de slotla çok ilgilenmiyoruz. Burada tabii biz rahatlatmak açısından kendimizi olabildiğince slotları böyle kaça kaça e, skill ata ata al, skilllerimizi alan vurduğu için rahat bir şekilde kesebiliyoruz. Önemli nokta şu. yirmi beş buçuk kuncu dakikaya kadar öyle diyeyim. E, Alastor e, vursanız da on milyon üç milyon da vursanız kesemediğiniz sürece yirmi beş buçuk dakikaya kadar tam yirmi beş buçuk olduğunda Alastor canını direkt olarak fulluyor. Yani isterse böyle çok küçük bir canı kalsın. O ana kadar vurdunuz vurdunuz. Çok güçlü, çok end game bir canınız var. O ana kadar vursanız bile kesemezseniz o sırada canını fullüyor. Ama daha sonrasında canını fullemiyor. O yüzden biz yirmi beş buçuk dakika olana kadar e, etrafındaki slotları Alastor'a vurmuyoruz. E, Alastor'a vurmadan yanındaki slotları e, böyle kaça kaça ufak ufak temizlemeye çalışıyoruz. Tabii çok fazla slot olduğu için kaykaya da bindiğiniz için ufak bir tık mekanik istiyor. Ben solo kesiyorum. Benim yanda e, herhangi bir, bir arkadaşım yok. Hani bu slotları sadece onu temizleyeceği. Ben sadece Alastor üstüme alıp gezdire gezdire de kesebilirim. Şu an yaklaşık bir on saniyemiz kaldı. Yine vurabildiğimiz kadar slota vuralım. Şimdi çok kısa bir süre kaldı. Burada artık becerili tarafa geçiyorum. Bunun da beş dakikası kalmış. Bunu unutmayalım. Tamamdır. Artık Alastor ee, canını yeni can basmayacak kendisine. Metin iki tabiriyle konuşalım. Kendisine can basmamaya başlayacak. Alastor'a başladık. Kesmeye başladık. Burada özet basabilirsiniz, basamayabilirsiniz. Ben ilk videonun hatırına bu kısımda başlar başlamaz basmayı tercih ettim. Bakın böyle kaça kaça ee, slotları e, skilllerimiz alan vurduğu için aslında yan tarafta slotları da sekiyor bir yandan. Öyle bir şey de var. Yandan bir kritik şamanımı kaldırdım. Kendime buff at, buff tazeliyorum. Hızlandırmamı da tazeleyeceğim. Bir süreye kafamız rahat şekilde. İyileştirmeci şaman oynuyorum. Hasarı daha yüksek. Çok böyle süper elit bir hesabım olmadığı için kükremeci değil. Ee, zaten zindan bosslarının piri, mucidi, ee, her şeyi iyileştirmeci şaman. Çünkü çok yüksek hasar çıkartıyor. Burada gördüğünüz gibi şimşek çağırma güçlendirmeden de Hasar artışı aldığı için dayanıklılık konusunda tabii ki bir ejderha gücü şaman kadar değil tek başınayken. Ancak e, böyle zindan bosslarında boss'a girerken özellikle çok çok etkili bir karakter. Skill'ler yani görüyorsunuz. Bu arada ben burada e, tamlıklı itemleri tercih ediyorum. Tabii, e, Yakut küpeye falan da geçebilirim. E, veya zekalı iç itemlere de falan da geçebilirim. Ama e, çok fazla mis vuruyoruz. Çünkü benim kaskım tamlıklı değil. E, at skill'lerimde tamlık yok. Daha hani emdirmedim. İşte Alastor keserek kendimize bir e, bütçe yapıp bir para kasıp daha sonrasında ata e, canavar tamlık emdirip kask alıp ametistimizi kusursuza götürüp olabildiğince yüksek tamlık yaparsak ne kadar çok fazla tamlığımız olursa mis vurma olasılığımız o kadar azalıyor e, burada. Zaten e, burada aslında birazcık keserken bizi sıkıntı yarattı. Aslında sıkıntı değil de bakın sürekli iki skill attım. Bu arada üçüncü skill de misteydi. dörtte beş yüz doksan beş K vurduk. Ha, boş. Zaten vurduğumuz her skill'i ee, değdir, yani değdirme derken miss değil de normal vurduğumuz hasarda olsa çok daha çok çok daha hızlı kesebileceğiz. O yüzden tamlıklı bir kask ilk etapta almayı düşünüyorum. Daha sonrasında kusursuz bir ametist. Ee, ayakkabı, yeni gelen ayakkabılar var biliyorsunuz. Ee, şu an V S'lik olarak çift becerili olanlar çok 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 önde. Ama ayakkabının basma malzemelerine erişimin biraz daha kolay olduğunda çift tamlıklı ayakkabı da alınabilir. E, kombininize göre değişiklik yapabilir eğer V S atmıyorsanız. Ben şu an bir Ocak iki bin yirmi altı olarak hani böyle düşünüyorum. Herhangi bir V S ile e, çok fazla şeyiniz yoksa ya da benim şimdilik okyanus ayakkabım var. Ben bununla idare ediyorum. E, boss'u keserken de tamlıklı olsun. Çok, herhangi bir boss'u bu arada. Al, e, Balator olur. Alastor olur. Kesiyoruz. E, Netis'e tamlık hatırlamıyorum. E, Netis'te mis yapıyorum. Bu arada e, canını bayağı bir indirdik. Şuradan hemen bir kritik şamanımı kaldırıp bir yandan buff alayım. Tazeleyelim buff'ı. E, kapandı. Şimdi asıl burayı anlatacaktım. E, neden kapandığını da anlatacaktım. Normalde YouTube'daki videolara bakarsanız Endgame oynayan arkadaşlar, öğretici anlatan arkadaşlar, yayınlardaki arkadaşlar bu alanları çıkarttıktan sonra şu noktaya, şu imleçle bakın gösteriyorum. Oraya Alastor'u çekip Ee, orada küçücük bir alanda skill ata ata yerde ee, bazıları kaykay kullanıyor, bazıları kullanmıyor. Kesmeye çalışıyorlar. Ben bunun çok zor ve çok meşakkatli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu şekilde Alastor'un şöyle bir mekaniği var arkadaşlar. Skill'lerini attıktan sonra az önceki gibi bir kapanma skill'i var. Hepiniz biliyorsunuz zaten az çok. Alastor kendini kapattığı zaman ona herhangi bir skill atıp ve bunu değdirirseniz, yani mis patlamazsa, herhangi bir hasar alırsa o sırada Alastor ne kadar vurursanız size onu yansıtıyor. Zaten çok yüksek vurduğunuz için e, otomatikman direkt olarak ölüyorsunuz patlama hasarı bittikten sonra. Ve bu da bunun süresi de otuz saniyede bir. Yani Alastor otuz saniyede bir kapanıyor. otuz saniye sonra bir daha kapanıyor. Bu ama e, küçük bir alanda sürekli skill'lerini attırarak ona keserseniz bu şekilde yapıyor. Şimdi biz bu zindana girdiğimizde ne yaptık? Bakın alanları en köşede çıkarttık. Çünkü kaykayımızla rahat rahat keselim diye. Dolaştıra dolaştıra. Bu şekilde kaça kaça kestiğiniz zaman bakın Alastor hiç skill atmıyor. Bazen köşede kaldığımda ben, ha bu arada hızlandırma skillimizi açmamışız. Ee, bakın köşede falan kaldığım zaman küçük bir alan, bir küçük bir aralık yakaladığı zaman bir skill atıyor. Ama kolay kolay neredeyse, yani ben mesela bundan önceki tur hiç kapanmadı. Bu tur mesela bir kere kapandı. Bakın bir tane skill attı. Şimdi dursam şu yağmur skillini atacak. Bakın şimdi size göstereceğim. Biraz hızımızı düşürecek tabii ama bu durum. Attım. Şöyle bir yavaş durdum ve burada bir skill attım. Şimdi bakın skill atacak. Normal yere bırakma skillini attı. Çünkü az önce onu attıktan sonra süresi geçti. Şimdi beklesem yağmur atacak. Bakın gördünüz mü, yağmur attı. Bundan sonra kapatma skillini atacak. Ama ben onun kapatma skillini bekle. Bakın kapandı, gördünüz mü? Çünkü takıldım ve beni gördü. Skill atmaya şey yaptı. Direkt oraya geçirdi. Vurmadım tabii ki o sırada. Bu şekilde şimdi tekrardan mesela yerden alan çıkarma skilline geçecek. üç skill arka arka atıyor. Sıralaması böyle ama ha, gördüğünüz gibi. Ama böyle gezdire mesela bunu da atmış oldu. Şimdi bakın böyle geziyorum. Şimdi neredeyse onun o skill'i sıfırlanıyor. Yani bekleme süresi geçiyor. İlk başta o skill'i atacak gibi hissediyor boss kendini. Ama ben bu şekilde gezdirince mesela tekrardan aynı skill attı, gördünüz mü? Yani bu şu demek oluyor, hiçbir zaman kapanmıyor. Böyle eee, küçük, basit, güzel bir mekaniği var. E, sunucudan sunucuya değişmekle birlikte içeriye girerken yirmi dört anahtar veriyorsunuz her tur. E, çıkarken de altmış dört sandık alıyorsunuz. Her sunucunun anahtar piyasası, sandık piyasası farklı. Dönem dönem değişiklik gösteriyor. Biliyorsunuz artık donmuş anahtar e, görevlere de geldi. Birçok insan bir sürü şampiyon çarıyla e, donmuş anahtar görevlerini yapıyorlar.
Ee, onlardan anahtar kasıp pazara atıyorlar. Peki de bu arada beşinci skill falan mis giren. O yüzden mesela süre artıyor. Ben mesela bu Alastor'u yirminci dakikada kestiğimi de biliyorum. Şansa mesela o gün yine aynı itemlerimle o gün hiç neredeyse hiç mis vurmadık ve patır patır kesildi bitti boss. Ama şu an mesela ona on sekizinci dakikaya kadar geldik. Bir yandan da e, size anlatırken mesela iki kere kapandı. Evet, kesmiş olduk. Alastor kesimini tamamlamış olduk. Bazen yerde yank patlıyor. Tabii bu aşağı düşen yanklar sekize bölünüyor. sekiz kişi olduğum için bazen yerden birer ikişer M atmış oluyor. Yani aslında her düşen yank sekiz M gibi düşünebilirsiniz. Öyle bir durumda. Şimdi simyamı da kapatayım. Ha, bu arada e, cevherimiz de bitmiş. Böyle simyamızı kapatıp şöyle çok ufak bir item tanıtımına da geçmek istiyorum. Şöyle yapalım. Şöyle becerili bir e, kostüm setim var. Bu bize beş beceri veriyor. Nerede set bonusu? Bu değil. Ha, şöyle beş beceri vermesi için kullanıyorum bunu. Bu arada unutmadan e, ödülümüzü de alalım. Yani çarlardan da alacağız. Şimdi burada e, kaskımız böyle on beş şimşek on beş ok. Dümdüz bir kask. Bu güzel bir e, kostümümüz var. on beş şimşek iki bin E P yirmi büyü hızı. Böyle bir kuşağım var. Ejder dişi emdirili. Bana şu anlık yetiyor. Videoda da izleyeceğiniz gibi e, gayet rahat bir şekilde kesebiliyorum Alastor'u. Ama yan efsunları çok iyi diye bu ejder dişini emdirmek istedim. E, ilerleyen dönemde tabii ki bunun e, piri mucidi yılan bıçaklı olan kısmıdır. Ama bu da bize üç zeka, iki kritik, beş büyücü, dört buz. Alastor'da yaramıyor ama e, Balator'da kestiğim için bayağı güzel bir kuşak kendisi. Dümdüz genel bir auram var. E, bir zeka bir sersem veriyor. E, başka hiçbir şey yok. E, böyle bir yılan, e, şu şekilde bir yılan yelpazemiz var. yirmi şimşeklerin gücü, on dokuz beceri, sekiz canavar, dokuz şeytan, sekiz bayılma, on kritik, on beşte buz var. E, böyle bir kaskımız var. elli büyü S T R, on beş ok, iki yüz şimşek tılsımımız var. elli büyü S T R, yirmi beş buz, dört savunma. Yarı direnç burada işe yaramıyor. Böyle benim çok çok beğendiğim bir zırhımız var. bir bir. Evet. E, bir iki zırhım da var. Yeni çıkarttım. Onun da videosunu çektim. Shorts olarak atmayı düşünüyorum. Ama bunun efsunları ve altı yedisi çok çok iyi. Hem yeni map'te de çok iyi. E, bu yüzden hani bunu kullanıyorum. elli büyü S T R. Bu çok beğendiğim bir ayakkabı benim. Hem on ok savunması var, hem on beş ok savuşturması var. on kritik, bin beş yüz E P, elli büyü S T R ve iki yüz E P, ya bin yedi yüz E P'li bir ayakkabı. Çok çok beğendiğim bir ayakkabı benim. Normal düz ruh kemerimiz var. Şöyle on iki zeka, on iki tamlık, beş patronlu, otuz taşlı, eee, otuz statü veren taşlı eldivenimiz var. Şöyle bir on beş şimşek, yirmi şeytan, kırk büyülü S T R'li bir bileziğimiz var. on iki güç, on iki zeka, elli büyü S T R dümdüz ataklık bir kalkan takıyorum.
Tam küpemiz var. yirmi şeytan elli büyü S T R. üç yüz elli de H P'si var. Böyle bir beş becerili, beş patron becerili bir e, kolyemiz var. bin beş yüz E P, on kritik, yirmi e, H P üretimi, beş bayılmalı. Burası böyle. Aşağıda kullandığım diğer bir tane daha şeyimiz vardı. Kolyemiz var. Bu da elli büyü S T R, dört karanlığın gücünü al. Bu da yeni map için çok çok iyi bir kolye. bin beş yüz E P on kritiği var yine. İtemlerimiz böyle. Ee, K K kullanıyorum ama simyamızı göstermedik. Hemen simyamızı gösterelim. Şöyle bir yakutum var. Çift tor savunma. Çift beş büyü S T R'li bir elmas. Dümdüz e, statü vermesi için kullandığım bir metistim. E, kritik delici ok bir Onyx'im var. Böyle bir Grenam var. Dümdüz duvar oğlu duvar bir safir. E, mükemmel yeşim var. İlerleyen etapta onu kusursuza geçirmeyi düşünüyorum H P için ama kusursuzla aynı Efsun mükemmel arasında ciddi bir won farkı olduğu için hem de şimdilik rüzgarla çok işim yok. Hem elementiyle hem H ile. En son değiştireceğim şey olur bu yeşim. Simyamız da böyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.